Selam, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanki cevap verebilecekler de nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün benim çok istediğim hem de sizin de istediğiniz soru cevap videosunu çekiyoruz. Bana sürekli DM'den soruyordunuz işte kendini tanıtmadın, kendini tanıt, kaç yaşındasın, hayatından bahset falan diye. O yüzden bu videoyu çekmek çok istiyordum. Size Instagram'dan soru kutucuğu bıraktım. Dersime çalışıp geldim. Hepsini defterime not ettim. Birbirine benzer soruları da böyle birbiriyle birleştirdim. Bugün bunları cevaplayacağız. O zaman cevaplayalım Merve Gültekin. Şimdi soru 1. Kaç yaşındasın? Doğum tarihin ve burcun ne? 23 yaşındayım. 30 Nisan 1997 doğumluyum. Bunu birkaç kez söylemiştim ama burada son kez bir söyleyeyim. Burcum da Boğa burcu. Bunu gerçi tahmin ediyordunuz yemeklerden, yemeğe olan merakımdan, yeme sevdamdan falan. Boğa burcuyum. Diğer bir soru, öğrenci misin, mezun mu? Hangi bölümü nerede okudun? Bunu da hep soruyorsunuz, hangi mesleği yapıyorsun falan diye. Henüz bir meslek yapmıyorum. Öğrenciyim, mezun değilim. İnşallah bir sene kaldı, ailemle oturduk, dua ediyoruz. İnşallah uzamaz diye. Çünkü bir sene uzattım. Normalde mezun olmam lazımdı. Bu sene son senem diye umut etmekteyiz. Hangi bölümü nerede okudun? Zonguldak Küçükşehir Belediyesi'nde <laughs> okuyorum. Bülent Ecevit Üniversitesi. Arkeoloji okuyorum. İsteyerek mi okudum? Hayır, bölümümü hiç sevmiyorum. Hep sorulan sorulardan bir tanesi. Yaptığın tarifleri kafandan mı buluyorsun yoksa bir yerden mi? Şöyle bir şey var. Bazen böyle kafama esiyor mesela. Mutfağa giriyorum. Malzemeleri karıştırarak ortaya bir şey çıkıyor. Bir yerden bulduklarımla mesela çoğu zaman değiştirdiğim tarifler. Ne bileyim, tatlı, şekerli bir tarif buluyorum mesela, orijinali. Onun tarifine bakarak tamamen değiştirerek yapıyorum ama kendi bulduğum tariflerde oluyor. Ortaya karışık yani. Ev arkadaşın kim? <laughs> Benim geçen sene ev arkadaşım vardı üniversitedeyken. Sonra yani bence üniversitede kimseyle eve çıkmayışım çok gömmek de istemiyorum. Çünkü biliyorum Instagram'dan butik hesabı açıp beni gizli gizli <laughs> takip ediyordur ama muhtemelen bu videoyu da izler. İzlerseniz de çok da umurumda değil zaten de. Yani ev arkadaşım yok. Kendisiyle bir takım olaylar yaşayarak ayrıldık. Hep şizofrenleri bulduğum için <laughs> o şekilde ev arkadaşım yok. Tek yaşamayı seviyorum ve tek yaşıyordum üniversitedeyken. Tek çocuk musun? Bu soruyu hep bana soruyorsunuz. Tek çocuk musun diye soranlar var. Bir de kaç kardeşsin diye soranlar var. İki kardeşiz. Benden bir tane küçük kız kardeşim var. Hatta onu niye göstermiyorsun diyenler var. Gel gösterelim. Tek çocuk değilim. Kardeşim Merve Gültekin. Kaç yaşındasın Merve, anlat.
2005 doğumluyum.
<laughs> 2005 diye yaş mı olur lan? Aramızda 8 yaş var. Anlaşıyor muyuz? Genel olarak anlaşıyoruz herhalde, değil mi lan?
Tabii. Dövüştüğümüz sıralar harici anlaşırız.
Yani bir takım dövüşlerimiz oluyor arada. Favori MasterChef yarışmacın kim? Sefa, çünkü arkadaşım. Şimdi bak, gelen soruya bak, hazır mısın? Okuyorum sana. Zonguldak'ta okumak nasıl? Sosyal ortamlardan bahseder misin? <laughs> Sosyal ortam derken Zonguldak'ta hayat yok arkadaşlar. İlk 3 sene falan böyle sürekli nefret, nefret, nefret. Eskiden beni takip edenler, böyle kişisel hesabımı da takip edenler bilir. Zonguldak bir nefret kusmam söz konusuydu. Ama gelin görün ki uzak kalınca özledim. Çünkü küçük şehrin bir takım avantajları var. Mesela ne bileyim toplu taşıma kullanmamak, her yere yakın olması gibi. Onları çok özledim ve ev kuşuyum yani. Sosyal ortam dediğiniz kafelerden başka hiçbir şey yok. Okulda, kantinde oturabilirsiniz bir. Yani arkadaş ortamınız olduğu zaman eğlenebilirsiniz orada, sadece böyle bir sosyal hayat beklemeyin. Soruyu da çok sormuşsunuz. Melineti Melis'le nasıl tanıştın diye. Melis'le Instagram üzerinden tanıştık. Zaten aynı şehirdeydik, aynı işi yapıyoruz. Birbirimize yakın geldik ve tanıştık. Buluştuktan sonra da birbirimizi çok sevdik. Çok tatlı bir kız. Nerelisin ve nerede yaşıyorsun? Arkadaşlar aslen Artvinliyim. Bursa'da yaşıyorum. Ailem Bursa'da. Erkek arkadaşın var mı? <laughs> Erkek arkadaşım yok. Şu an o taraklarda bezim var mı? O da yok. Şu an ona kafa yoramam çünkü ben takıntılı bir insanım. Uğraşamam, evet. <laughs> Ailenle mi yaşıyorsun? Ay bu en çok gelen sorulardan. Böyle kahvaltıda story falan atıyorum ya, bana sürekli ikinci tabak kimin?
Beni sevmiyor sanıyorlar.
Arkadaşınla mı yaşıyorsun? Ailenle mi yaşıyorsun falan. Pandemiye kadar tek yaşıyordum. Pandemi sürecinden beri ailemle yaşıyorum. Storylerimde sürekli görüyorsunuz ya ikinci tabak. İkinci tabak kardeşimin.
Evet.
Yani erkek arkadaşımın değil veyahut da ev arkadaşımın değil, kardeşimin. Çok sıcak ya, terlediysem de kimse kusura bakmaz inşallah. Kaç öğün besleniyorsun? Bak bu soruyu da çok soruyorlar. Yani öyle beslenin diye demiyorum. Bu bende işe yarıyor ve ben bu şekilde beslenmeyi seviyorum. Çünkü öğle yemeği yemeyi sevmiyorum. Sabah kahvaltı ediyorum. Kahvaltıdan sonra 2 kez ara öğün yapıyorum. Sonra akşam yemeği. Bitiriyorum günü, bu kadar. YouTube ve Instagram hayatında ne değiştirdi? Nasıl başlama kararı aldın? YouTube ve Instagram'ın hayatımda bir şey değiştirdiğini söyleyemem. Sadece belli başlı ufak bir değişimler oldu. Mesela sorumluluk sahibi bir insan oldum. Normalde dünyanın en üşengeç insanıyımdır. Yatarım, yerimden kalkmam. Ama mesela bugün buraya geldim, video çekeceğim. Video çekeceğim diye erken kalktım. Daha sonrasında eve gideceğim. Eve gittikten sonra Instagram'da atmak için tarif yapacağım. Ondan sonrasında başka birkaç işim var, onları yapacağım. Yani düzene sokmamı sağladı hayatımı birazcık daha ve işlerimi ertelemememi sağladı bence Merve. Çünkü dünyanın en üşengeç insanıyımdır.
Aynen. Aynen.
Nasıl başlama kararı aldın? Nasıl başlama kararı aldım? Ya zaten öncesinde de bir kilo verme sürecim olduğu için yani bu sayfayla birlikte kilo vermedim. Öncesinde de zaten sağlıklı beslenen bir insandım. Ve böyle gözüme hitap eden yiyecekleri yemeyi çok seviyordum. Şu an Instagram'a nasıl böyle storylerde güzel güzel kaseler atıyorsam bunun fotoğrafını çekip paylaşmadan önce de zaten sürekli böyle çekip yapıyordum. Çünkü gözüme hitap etmesi lazım benim önce yemem için. Sonra dedim ki madem böyle şeyler yapıyorum neden insanlara da ilham olmuyorum veyahut da neden insanlarla da paylaşmıyorum? O şekilde başladım yani ama bu şekilde büyüyeceğini düşünmezdim. Hiç hayalimde o yoktu yani. Amacım bu, büyümek, 100 bin olayım, 200 bin olayım falan yoktu. O şekilde oldu. Çevrendekilerden beslenme düzenine ve tariflerine olumsuz yorum geldiğinde ne yaptın? Arkadaşların olumsuz yorum yaptı mı? Olumsuz yorum yapan insanlar şu anda arkadaşım değiller. Yani çünkü çevrenizde sizin başarınızı veyahut da sizin yaptığınız şeyleri yargılayan insanları barındırmayın yani. Destek olmaktansa köstek olan tayfa tabii ki de vardı.
Mesela salak mısın, niye sürekli ot yiyorsun falan diyen vardı. Ne bileyim, sağlıklı beslenmemden, takıntı haline getirmemden. Bir aralar takıntı haline getirmiştim, okey. O normal.
Aynen.
Rahatsız olanlar vardı veyahut da of ne yapıyorsun sen falan diyenler vardı. O zamanlar böyle 300-500 takipçim falan vardı Instagram'da. Ne boş işler kovalıyorsun ya falan diyenler vardı. Hatta bir ara benim bu YouTube kanalımdan önce normal bir YouTube kanalım daha vardı. Böyle eğlencesine çekip atıyordum falan. Dalga geçenleri görmüştüm ve duymuştum. Sonra gelip yüzüme videonu izledik çok güzeldi <laughs> falan diyorlardı. Şimdi hiçbir arkadaşım değil. Etrafımdakilerin hepsi de şu anda destekliyor.
Ailede de en çok şey diyorlar ya mesela hani aç kalacaksın, öleceksin, yemiyorsun.
O soru da var.
Onlar yanlış anlıyor direkt aç şey sağlıklı beslenmeyi ya.
Tabii canım, mesela babaannem falan aç kalacaksın, öleceksin, tansiyonun düşecek falan diyor ama ben normalde o kadar güzel, o kadar olması gerektiği kadar besleniyorum ki öyle bir durum söz konusu değil yani.
Aynen.
Kendimi öyle şok diyetlerle hiçbir zaman aç bırakmadım. Bunun da taraftarı asla değilim. Bunu hep söylüyorum bu kanalda zaten. Yaptığın tariflerden tadını beğenmediğin oluyor mu? Şimdi bak, egoistik olarak algılamayın ama şu ana kadar hiç fail bir tarifim olmadı. Yaptıklarımın hepsi de güzel yani. Merve sen yiyorsun, söyle bakalım.
Aynen.
Yaptıklarımın hepsini beğendim ama beğenmediğim olsa zaten storylerde atar kendimi de gömerim yani. Hiç öyle bir şeyim yok. Benim her yaptığım güzel olur, benim her yaptığım mükemmel olur gibi bir tavrım yok. Olmazsa olmamıştır yani, yapamamışımdır. Anladın mı? Instagram'ı ilk açtığın güne gitsen kendine ne söylerdin? Yani ilk açtığım gün ne düşünüyorsam, nasıl bir yol izliyorsam şu anda öyle bir yol izliyorum. İstikrarını koru derdim. Hiçbir zaman pes etme, bırakma derdim. Bir de çoğu insan kötü yorum yapmak için yapıyor. Sakın bunları görüp ağlama derdim. Çünkü bazen ağladığım günler oluyor. Çünkü kötü yorum yapmak için yapan o kadar çok insan var ki, özellikle benim mesela Instagram'da attığım tarifleri Pinterest'ten esas alıp fotoğrafları paylaşıyorsun diyorlar. Ama bu benim hoşuma gidiyor. Neden? Çünkü demek ki Pinterest'tekiler kadar güzel yapabiliyorum ki sizin aklınıza böyle bir şüphe doğabiliyor. O yüzden moralimi bozmuyorum artık. Çünkü bazıları sadece negatiflik olsun, o kişinin moralini bozayım diye o kadar kötü yorumlar yapıyorlar ki. Hani diyorum ki bunlar kanla mı besleniyorlar, çiğ et mi yiyorlar kahvaltıda? Bir insan bu kadar kötü olmamalı bence. Ama artık takılmıyorum yani ilk zaman takıldığım gibi ama o kadar kötü yorum da almıyorum.
Aynen maşallah o kadar gelmiyor artık.
Evet. Üniversiteye gidecek olanlar için tavsiye. Üniversiteye gidecekler için tavsiye. Öncelikle kimseye inanmayın. Kimseyi sizi çıkarlarınız doğrultusunda kullanmasına izin vermeyin. Hepsi tecrübeye sahip, o yüzden söylüyorum. Ben 4 yıldır okuyorum. 4 yılda 4 kez 5 kez falan kazık yemişimdir. Hepsi de çok değer verdiğim insanlar tarafından, hepsi de çok sevdiğim insanlar tarafından oldu. İnsanlara gerçekten üniversitede özellikle güvenmeyin. İkincisi, eve çıkacağınız, aparta çıkacağınız insanlara çok dikkat edin. Çünkü belli bir zaman sonra psikolojinizi çok büyük etkiliyor. Ben çok büyük yıprandım mesela zamanında. Toparlayacak olursam cümleyi, kimseye güvenmeyin. Kimse babanızın kızı veya oğlu değil yani. Kimse de göründüğü kadar iyi niyetli değil. Kendinde sevmediğin özellik. Merve, ben de sevmediğimin özellik ne?
Çok evcimen, aşırı evcimen.
Sen?
Aniden parlaman.
Evet, niye bir anda?
Ay, sevmediğim bir sürü özellik var aslında. Ne var mesela, çok takıntılıyım. Ve bu beni bir zaman sonra yoruyor. Yaptığım şeyin hep en iyisini yapmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Mesela bu Instagram veya YouTube'dan önce de öyleydi. Zonguldak'tayım mesela. Ertesi gün 9'da dersim varsa işte 7.30'da kalkacağım. Bir dakika bile geçmeyecek. 5 dakika tuvalete gitsem, 15 dakika dişimi fırçalasam, 10 dakika yemek yesem tam şu saatte evden çıkmalıyım. Bu var bende ve bu beni çok yıpratıyor. Her şeyim böyle dakikalı. Öyle olmak zorunda, yoksa kendimi iyi hissetmiyorum. Bu takıntı mıdır, plan mıdır, nedir bilmiyorum ama çok yoruyor beni.
Ama öyle olmasa Instagram'da böyle güzel şeyler çıkmazdı ki, her şeyin en iyisi mesela.
Ay, Instagram'dan öncesi de böyleydi ama.
Her şeyin en iyisini yapmak diyorsun ya, öyle olmasa mesela.
Ama yıpratıyor bir zaman sonra. Bırak birazcık da normal olsun.
Yani evet.
Soru 2. Ay soru 2 diyorum. Biz zibilyonuncu sorudayız, soru 2 diyorum. Kafe açmayı düşünüyor musun? Bence düşünmelisin. Çok tatlı ve yeteneklisin. Teşekkür ederim. Kafe açmayı çok düşünüyorum ama şöyle bir şey yok. Açacağım belli bir tarih. Şu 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 yılda açacağım diye bir şey yok. Kafe açmak benim için şu an sadece hayal. Umarım gerçekleştirebilirim ve umarım olur. Çünkü içerisinde çok mutlu olacağımı düşünüyorum. Mutlu olduğum bir işi yapmayı ömrümün sonuna kadar çok isterim. Çünkü devam bana külfet gelir. Yani sevmediğim bir işte, masa başı bir işte böyle yapamam. Kafe istiyorum. Çünkü ben mutfakta çok mutluyum. Soruya bak, hazır mısın?
Ne diyor?
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Evet.
Evet mi? Ben daha 23 yaşındayım ve bana o kadar uzak bir şey ki yani.
Bence de.
Soru sorulmamalı bile, evlenmeyi düşünmüyorum.
Yani.
Annen her şeyi sağlıklı yapma çabana sinir oluyor mu? Ya da o da mı uyum sağlıyor? Hiçbir zaman sinir söz konusu olmadı. Tamam, belki çok abarttığım evrelerde mesela reçel yapıyorken o kadar şeker katma, o kadar onu katma falan dediğimde belki uyuz olmuş olabilirsin anne. Doğruyu söyle. Ama genel olarak hep bir destekleme söz konusu. Mesela işte Siynem şunu aldım Instagram sayfana bak bununla tarif yap. Siynem şunu aldım Instagram sayfana tabak aldım falan filan. Hep bir destek söz konusu. Yani hiçbir zaman köstek olmadı ailem. Bursa'dan Zonguldak'a dönecek misin? Arkadaşlar haftaya Zonguldak'a gidiyorum. Videoda açıklayacağım size sebebini falan da. Şu anlık dönüyorum yani. Neden bu kadar... Bak soruya bak, en çok buna sen güleceksin Merve. Neden bu kadar neşelisin? Hiç derdin tasan yokmuş gibi modunu nasıl koruyorsun? <laughs> Size nasıl lanse ettim istemeden bilmiyorum ama hiç bu kadar neşeli veya mutlu bir insan değilim. Modu çok çabuk düşen ve hatta modu çok çabuk yükselen bir insanım aslında. Sinirli de bir insanım.
Maalesef.
Ama yani mesela üzüntümü paylaşmıyorum. Sadece mutlu anlarımı paylaşıyorum. Demek ki siz o yüzden beni bu kadar mutlu veya pozitif vibe, sabah kalkayım kahvemi içeyim sonra sporumu yapayım hayat çok güzel kelebekler börtüler böcekler diye bir şey yok. Yani ben de çok gergin ve çok sinirli olabiliyorum. Ve sürekli pozitif gülen bir insan değilim gerçekten.
<laughs> Asla değil.
Sadece o anlarımı paylaştığım içindir. Ağlarken tabii ki de bugün çok üzgünüm diye paylaşamam yani.
Sus ya Merve, buraları kesmekle uğraşacağım bir de. <laughs> Sayfanın bu kadar gelişmesini neye borçlusun? Yani belli bir şey diyemem. Şunu yaptım, bunu yaptım diyemem. Tamamen ya zaten ilk başta amacım tarifleri atarken ben 100.000 olayım, ben 200.000 olayım değildi. Hobi olarak yapıyordum ki hala öyle hobi olarak yapıyorum. Sadece emek vermek olabilir. Çok düzenli gitmek olabilir. Feed'imi güzel tutmak olabilir bence. Yani günde 4-5 tarif yaptığım zamanlar oluyordu. Gerçekten istediğin için severek yapmak büyük bir katkı olabilir bence. Bir de böyle Instagram'da çok düz yemek sayfaları vardı mesela. Belki renklerinden, düzeninden, fotoğraf çekiminden dolayı dikkat çekmiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi böyle dedim diye de gidip aynılarını çekmeyin. Çok görüyorum, çok üzülüyorum <laughs> sonra. Merve'yi bu soru çok sinirlendirecek.
Ne?
<laughs> Aksiyonlu tatiller mi yoksa sahilde rahat tatiller mi?
Evde uyumak. Evde bakın, eve gidip kavun karpuz kesip yatmak.
Ne yapayım ben bir babaanneyim? Yani yerine göre değişir. Bazen aksiyon da istediğim zamanlar oluyor. Yalan yok şimdi.
Tabii.
Ama genel olarak tercih edecek olursam sahilde rahatlatıcı, sakin tatilleri tercih edebilirim. Ama öyle bir lanse ettik ki o kadar da babaanne değilim. Sadece evde durmayı çok seviyorum.
Tam babaanne. Evet.
O kadar. Bu soruyu bilerek koydum bakın şimdi. Çünkü bu soru cevap şeyinde bile benden bir sürü şeyin linkini istemiştiniz. Birisi yazmış ki çok link yapıyorsun neden? Ve ben 4 gündür falan link vermiyorum.
Hadi hadi.
Ama böyle sevmeyen bir tayfa oluyor. Sizi de anlıyorum. Zaten diğer videomda link olayını açıklamıştım. Muhtemelen izlememişsin. Canımı çok sıkarsın. Bazen 3-4 gün link vermiyorum. Bazen verdiğim zaman maksimum 2-3'ü geçmiyor. O gün mesela bir kıyafet giyiyorum ve onu soruyorsunuz. Sorduğunuz şeylerin linkini veriyorum. İşinize yarasın diye. Günde 8-9 tane link atan birisi değilim, öyleleri var ama herkesin kendi tercihi. Ben tercih etmiyorum ve bu kadar veriyorum. Yemek krizlerin hiç oluyor mu? Oluyorsa bu durumu nasıl aşıyorsun? Sana aşığım. Teşekkür ederim Ece. Ben de sana aşığım. Tabii ki de oluyor. Ben de insanım yani. Hiçbir zaman benim kusursuz beslenmemi bekleyemezsiniz. Sanırım hani storylerden, Instagram postlarımdan falan sürekli böyle beslendiğimi düşünüyorsunuz. Yani genel olarak %90 öyle besleniyorum
Hatta daha fazla %90'dan.
ama mesela gördüğüm zaman eğer çok canım istiyorsa yiyorum yani, keyfimden değerli değil. Bunu o kadar takıntı haline getirmemeye çalışıyorum. Çünkü zamanında çok takıntı haline getirdim ve başıma çok büyük işler aldım yani. Psikolojik çok büyük bir sıkıntı yani. Psikolojik hastalıklar gerçekten çok zor. Tekrar öyle bir şey olsun istemem. Genel olarak dikkat ediyorum. Yemek krizlerim oluyorsa o gün yiyorum. Sonrasında ağlanıyor muyum? Ağlanıyorum ama yapılmaması gereken bir şey. Bu yedin, ertesi gün dengelemeye çalışırsın. Bunu da soruyorsunuz mesela. Çok yoğun beslendiğim günlerin ertesi günü ne yapayım? Ben de ya hep ya hiç var diyorsunuz. Bende de öyle mesela. Bugün atıyorum şekerli bir şey içtim ya. Bitti, o günüm bitti diyorum ve Sürekli o günü bozmaya çalışıyorum ve diyorum ki nasıl olsa yedim, akşam da yiyeyim, öğlen de yiyeyim, sabah da yiyeyim, ara öğünde de bozayım, çok kötü yiyeyim falan diyorum ama öyle bir şey yok. Tam tersi ertesi güne daha çok toparlamaya çalışıyorum. Mesela bugün bozduysam yarın daha hafif beslenmeye çalışıyorum ki dengelesin. Bu denge işi yani, tamamen dengeye oturtturmak lazım. Nerede ne iş yapmayı düşünüyorsun? Kendi mesleğin mi, influencerlık mı? İkisi de değil. Influencerlık yani Instagram olsun, YouTube olsun hobi olarak yani o cepte duran bir şey. Bunu kendi işimi yapsam da başka bir iş yapsam da bunu ek olarak zaten yapacağım. Arkeoloji okuyorum. Arkeolojiyle ilgili bir şey yapar mıyım zannetmiyorum. Yani mezun olacağım ve diplomamı alacağım. Sonrasında desinatörlük gibi bir hayalim var. Bir bilezik olsun istiyorum kolumda açıkçası. Hani farklı bir mesleğim daha olsun. Bunu hobi olarak tekrar devam ettireyim istiyorum. Sağlıklı beslenmeye ilk başladığında maddi açıdan şu anki kadar imkanın var mıydı? Öyle bir algı var. Haklısınız. Çok pahalı. Sağlıklı beslenmek için tüm ürünler çok pahalı. Ama ben üniversite 1. sınıftan beri yaklaşık sağlıklı besleniyorum ve 2. sınıftan beri evde kalıyorum. Evime bir şeyler alıyorum. Ama hep ucuzuna kaçtım yani. Sağlıklı beslenmek illa Makro Center'a gidip de yok onun dolmuş blueberry'si yok, bunun dolmuş başka bir şeysi.
Aynen.
İlla bunlara ihtiyacınız yok. Ne tüketiyordum öğrenciyken? Yumurta, yulaf, balım olsun, pekmezim olsun, tam buğday unum olsun. Bunlarla ben sağlıklı beslenebilirim. Marul alırım, salata yaparım. Bu şekilde besleniyordum.
Evdeki bir mercimekle bile değerlendirilir.
Şu ankiyle aynıydı. Gidip de yani illa badem sütü mü içmek istiyorum? Gidip de o 27-28 liralık badem sütlerini almama gerek yok. Badem alırım. Tamam haklısınız, o da pahalı. Ama birbirine karşılaştırdığınız zaman gidip de o bir kutu badem sütündense badem alıp rondodan çekip badem sütü yapabilirsiniz yani. Dayatıldığı gibi illa çok pahalı şeyleri kullanmak zorunda değilsiniz. Tariflerimde de zaten ben ne Hindistan cevizi şekeri kullanıyorum. Çok nadir. Bir kere kullandım. Onda da ağzıma ettiniz zaten. Kullandığım ne işte agave şurubu falan kullandım. Bunlar çok pahalı. Gerçekten nefret ediyorum ben de böyle olmasından. Yurt dışındaki fiyatlara bakıyorum. 8 dolar falan agave şurubu.
Aynen.
Akçaağaç şurubu falan.
8 lira gibi.
8 lira yani, anladın mı? Burada 100 liradan aşağı yok. Kim katsın onu?
Aynen.
Pankekine zevk için dökmek istiyor insan. Kim katacak onu? Katamaz. Bal dökün siz de.
Dayak istiyorlar.
<laughs> Ben öyle yapıyordum yani. Aynı değişen bir şey olmadı. Sizin elinizde yönlendirmek. Daha ucuza kaçarsan yine sağlıklı beslenebilirsin. Hani bu bahane yok, benim param yok, ben sağlıklı beslenemiyorum değil. Yani salatalık, domates, sebze yersin. Bu şekilde yani.
Ama yine de dışarıda da yemek yerken bir tık daha pahalı. Ucuzu bile pahalı.
Ya ama onun normal hamburger yerken de pahalı.
Ama aynen.
Salata tamam, belki salataya o kadar para vermek istemez ama genel olarak pahalı yani.
Aynen. Pahalı ama ucuzuna kaçacaksın artık, yapacak hiçbir şey yok.
Bu şekilde yani ucuzuna kaçıyordum. BİM'den alıyordum, Şok'tan alıyordum. A101'den hala öyle yapıyorum. Bitti sorular.
Hmm.
Genel olarak cevaplamak istediklerimi, sizin de merak ettiklerinizi cevapladım. Sorular bu şekildeydi. Çok soru vardı. Hepsini alamadım ama birbirine yakın soruları böyle tek soruda toplayıp cevaplamaya çalıştım. Başka bir soru cevap videosu yaptığımız zaman tekrar onları da cevaplarım. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenirseniz ve kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.